Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki videomuzda e, polen keki yapımında şu karışımını anlatmıştık. Pudra şekeri yüzde elli civarında, e, yüzde yirmi beş otuz civarında polen, e, yüzde yirmi beş civarında da doğal bal, kendi arıların balı. Güzelce biz bunu pudra şekerini çektik. Dolaptan geçen seneki dondurucu polenlerimizi, dondurucudaki polenlerimizi almıştık, anlattım. Ve yoğurduk. Şöyle şuraya çeker misin? Kıvamımız e, hamur kıvamı, bir çiğ köfte hamur. Bu şekilde bir kıvam alıyor. Şimdi biz bunları arılarımıza vereceğiz. Şöyle kabaca bir e, top şekline getiriyoruz. Buzdolabı poşetlerinin içine koyuyoruz. Yine buradan kopardığımız kıvam. Kıvam bu derecede. Biraz daha e, yumuşak cıvık olabilir. Biraz daha sert olabilir. Birer top şeklinde polenimizi arılara vermek üzere hazırlıyoruz. Bu şekilde gideceğiz. Bugün arılarımıza vereceğiz inşallah. Herkese hayırlı günler.